Selamünaleyküm dostlar. Bugün Halkalı Kuş Pazarı'ndayız. Ferhat Polat'la yan yanayız.
Evet.
Kuş pazarını çekeceğiz bugün.
Çek kardeşim.
İnşallah güzel bir seyir olur arkadaşlara.
İnşallah.
Ha-
Bütün izleyici arkadaşlarla arkadaşlar teşekkür ediyoruz. Bu sayfayı takip edelim arkadaşlar. Metin Ceylan kardeşimiz çok değerlidir.
Eyvallah.
Değerli de videoları vardır. Kümesimize de yakın zamanda davet edeceğim.
İnşallah.
İnşallah güzel şeyler olur. Başarılar kardeşim. Bütün emek veren bütün dostlara da saygılar, sevgiler.
Evet arkadaşlar. Hazır uçar kaçar. Bu ne, ne çabuk sona gelmiş bu ya.
Fiyatlar ne Turgay?
Abi yirmiden iki yüz liraya kadar kuş var. yirmi liradan iki yüz liraya kadar. Her türlü heyecana hizmet ediyoruz.
Buradan arkadaşlara bir şey demek ister misin kardeşim?
Buradan arkadaşlara ne demek isterim? Allah herkesin gönlüne göre versin.
Abi sen Sıraç'ı tanıyor musun?
Allah herkesin gönlüne göre versin.
Sıraç'ı.
Amin. Amin inşallah.
Abi sen Sıraç'ı tanıyor musun?
Herkese
Sıraç kim oğlum?
Sefaköy'de oturuyor.
Bilmiyorum ki, tanırım yani.
Takımı yüz elli milyon.
Takım yüz elli.
He.
Dostlar burada da böyle oyun kuşları var.
İki gün, iki buçuk gün. Bir ay sonra mı vereyim ondan sonra? Tabii tabii olursa ver.
Abi şu kağıt mavinin fiyatı nedir?
Hangisi?
Kağıt mavi var ya bir tane. Kaç? üç yüz T L.
Selçuk abi çaylar ne oldu çaylar? Dört tane çayım vardı.
Abi sen görmüyorsun bak.
Dostlar burada da böyle kuşlar var, çok güzel.
Hiç kanada girmeyecek. Bak gelecek, vuracak, gidecek. Bu yarışmalarda bunu ararlar.
Vurur ha.
Bak bu kuşa bakmaz. Bak. Bak şimdi gel güzel kardeşim. Kurban olayım. Bak kuş geliyor. Bak. Bak. Gördün mü? Çıkıyor. Bir, bir metre çıkıyor, vuruyor.
Ama o hızında geliyor onu.
Aa, ne gelirse gelsin. Dur bak ben, ben dur benim arkadaş da gel gidiyor. Duruyor da sana. Hemen göstereyim sana.
Vanların fiyatı nedir abi?
Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abi, nasılsın?
Takımına göre değişiyor. yüz yirmi, yüz elli o civarlarda.
O fiyat değişiyor.
Bunlar artı ayrı bir Van orijinal üç yüz lira takımı.
üç yüz T L.
Kesme baş erkek.
Evet.
Yok piyasada yok.
Aynen güzeller abi maşallah.
Heh. İyi gidemiyor ama. Bu da iyi gidemiyor.
Damızlığım arada bir uçuruyor.
He.
Bir bakabilir miyiz abi videoya? Videoyu videoyla kaydedelim abi.
Bak alttan geliyor. Benim dam yüksek olduğu için hayvanlar alttan gelip hızını alıyor. Anladın mı? Dur abi daha eskisini açayım ona.
Maşallah iyi. Çocuklar iyi kuş aldılar.
Aç abi.
O şimdi damızlık hali. Dur abi.
Ne ya abi kuş?
Sabuni. altı yaşında.
altı yaşında sabuni maşallah.
Şu an çok rüzgarda uçuyor, bir de tüyde.
Maşallah.
Ama nizamidir hep.
Evet. altı yaşında kuş oynatmak da ayrı bir sanat yani.
Rüzgarı duyuyor musun?
Nerede besliyorsun abi?
Kirazlı'da.
Biraz.
Yani rüzgar çalkalıyor hayvanı.
Ne abi?
Arkadaşlara buradan seyir olsun işte. Oyun kuşu izletiyoruz. Hem pazar videosu hem oyun kuşu. Güzel. Güzel abi maşallah. Biz
Abi bu fırtınada hiçbir oyun kuşu kolay kolay böyle dirayet gösteremez.
biz biz devam edelim abi. Buradan izleyici arkadaşlara söylemek istediğin bir şey var mı abi?
Herkes güzel kuşa hizmet etsin.
Aynen.
Emeğinin karşılığını alır inşallah.
Bak ben fazla göremiyorum gözleri.
İnşallah. Görüşürüz abi.
Görüşürüz. Kolay gelsin.
Eyvallah. Tamam. Abi nasılsın?
Sağ olasın kardeşim, sen nasılsın?
İyiyim şükür. Ne kadar fiyatlar abi?
Değişiyor elli, altmış, seksen, yüz. elliden başlıyor yani.
Güzeller abi maşallah. Abi görüşürüz. Hayırlı satışlar.
Eyvallah kardeşim, hayırlı günler.
Dostlar burada da böyle karışık kuşlar var. Oyun kuşu mu abi buradakiler?
Oyun kuşu var, posta var.
Ne kadar fiyatlar genel olarak abi?
elli liradan başlıyor reis.
elli liradan başlıyor.
Kolay gelsin abi.
Söyle. <laughs> Bekle birazdan sana bir tane kuş hediye edeceğim.
Kolay gelsin.
Tamam abi.
Kes kanatlarını dedim. Erkeğini de şey yaptım. Erkeği de çok güzel. Ondan sonra şimdi damızlık yumurtaları var.
Ne yapıyorsun abi?
Sağ ol başkan, sen nasılsın? Hoş geldin.
İyi şükür. Hoş bulduk abi. Yine getirmişsin, doldurmuşsun tezgahı.
Ya bunlar belirli olanlar benim Bursa'ya bir ara kuş vermiştim.
Evet.
Çoğaltmış. Kedi dadanmış kümesine, bir yirmi tane kuşunu kedi parçalamış. Geri yolladı bize, sen dedi bunları sat. Yani kuşların çoğu da sökük. Hangi sökük onları bilmiyoruz artık.
Evet.
İpe de takmıyoruz. Kısmet kimde alırsa alsın.
Ne kadar Mardinler fiyatlar abi böyle?
Abi elliden aşağı kuş yok bende.
elli T L'den başlıyor.
Aynen.
Abi arkadaşlara bir şey demek ister misin izleyicilere?
Vallahi abi kuş besleme hobilikten, hobilikten de çıktı. Ne diyeyim bilmiyorum ki.
Artık özel bir şey böyle. Gerçekten uçtu yani.
Abi özel artık. Vallahi özel.
Fiyatlar da yemler memler artık bilmiyorum.
Yani ben yem şeyine göre o yüzden kafama şey taktım. elliden aşağı kuş yok abi.
Aynen. Abi görüşürüz, kendine iyi bak.
Görüşürüz. Hayırlı günler olsun abi.
Sağ ol.
Koyduğun zaman
Abi bunların hepsi tek soy değil mi?
gördün mü abi? Bu da kelle, bu da kelle.
Abi bunlar tek soy mu?
Çekim bile kocaman jumbo yap.
Ne kadar abi baskalar? Tane yüz elli T L.
Maşallah abi sağlıklı.
Beslemesi gereken kuşlar.
Ne kadardan başlıyor abi muhabbetler?
Değişiyor fiyatlar tabii.
Ne kadardan başlıyor?
yüz liradan başlıyor.
yüz T L'den. Evet arkadaşlar, pazarda Samet abiyle karşılaştık. Ne yapıyorsun abi?
İyi kardeşim. Sen ne yapıyorsun?
İyi be abi. Biz de geldik böyle pazarın videosunu çekiyoruz.
Biz de daha yeni geldik. Nasip oldu.
A
Herkese selamlar arkadaşlar. Halkalı'dan. Halkalı gün geçtikçe büyümeye devam ediyor.
Aynen abi, gelişiyor.
İlk geldiğimiz zamanlardan çok çok farklı. Çeşit de arttı.
Çeşitli arttı aynen.
Yani daha önceden ilk zamanlar aşırı derecede oyun kuşu vardı. Şimdi bakıyorum tipler de gelmeye başladı. Kelebekler de gelmeye başladı.
Dönekler, dolapçılar.
Dönekler, dolapçılar var.
Bayağı bir genişledi abi.
Ama
Bir bango eksik. Bango satan arkadaşlar varsa gelsin mutlaka. Yani bango soran çok var.
Aynen onlar onlar.
Bango doğru düzgün bango getiren yok arkadaşlar burada. Ama bakıyorum baskalar da gelmeye başlamış ufak ufak. Geliştirmeye başladı. Yan tarafta da bayağı bir tezgah olmuş. Herkesin emeğine sağlık.
Abi engel yapma Ümit abi.
Herkesin emeğine sağlık. Alan satan hayrını görsün arkadaşlar inşallah.
İnşallah abi.
Hayırlısı olsun diyelim.
Ne kadar abi yavrular? yüz T L.
Gel Hakan gel. Gel işimiz olsun. Takımın yumurtaya kovalıyor garanti. Biraz yüz değil mi? Yok kötü değil garanti. Dişi.
Bu tep tepelilerin fiyatı nedir abi? Tane yüz mü? Olması gereken aynen.
Vallahi dişi. Dişi olsa erkek lazım, erkek olsa dişi lazım.
Dolapçılar ne kadar abi?
Dolapçılar takımdır, yüz yirmi takımı.
Takım yüz yirmi.
Garanti. Makina.
Abi izleyici arkadaşlara bir şey demek ister misin buradan?
Vallahi ne diyeyim ki, Allah herkesin <laughs> gönlüne göre versin.
Eyvallah abi.
Ne diyeyim
Görüşürüz abi, kendine iyi bak.
Serhat aldın mı? Aldım erkeği.
Bakacağız sana, ben elimizde tuturum.
Onu koyduğundan adam haber verdi.
Hangi adam?
Adam var ya, kel, takım elbiseli var.
Bu.
He. İki taneyi aldı. Önünde sabunu aldı. Buyur abi.
Ne kadar?
O elli lira abi. Yakalama.
Dişi mi erkek mi?
Erkek abi. Dişi değil. Dişi desek yalan söylemiş olur. Sabah yakalamış Çerkezköy'de getirdiler. Bize pazara getirdik. Dişi diye satarsa sana ayıp olur.
Şebapların fiyatı ne abi?
Abi çifti var yedi yüz lira var, çifti var iki yüz lira var, çifti var beş yüz lira var. Değişiyor, kuşuna göre değişiyor.
Şey getirdin mi? Alay
Al oğlum, kuşu getirdim işte.
Alay mı
Oğlum alsana.
Hasta değil değil mi abi?
He al al. Oğlum alsana kuşu.
Değil mi abi?
Yok oğlum al al. Ulan hediye istiyordun, hediye getirdik, şimdi hasta değil mi diyorsun? Al kuşa bir bak, göster kuşu. Göster, al eline göster ya. Bir şey diyor musun?
Herkes kanala abone olsun. Bol bol yorum atsın, beğensin.
Hadi görüşürüz. Ne kadar abi baskaların fiyatları?
seksen lira.
seksen T L. Miro'nun fiyatı ne abi?
iki yüz lira.
iki yüz T L. Evet abi, video çekelim dedik ya. Bunların fiyatı ne abi?
Mardinler mi?
Yok, bu posta mı bunlar, ne abi?
Bunlar kara nakışlı. Bunlar da işte yapma posta. Ne göğüs diyorlar ya, bir şey göğüs diyorlar.
Ne kadar abi?
üç yüz lira takımı var. altı yüz lira var.
Kırmızı kafalı.
Hangini soruyor? üç yüz lira takımı.
Kırmızı kafalı.
üç yüz T L.
Döneklerin fiyatı ne abi?
Döneklerin fiyatı yüz elli lira.
yüz elli T L.
Dansöz gibi ha, kafayı sallıyor.
Bunlar Uraski. Ukrayna'nın kuşu.
Özelliği ne abi bunların kuyruğu dışında?
Bu renkleri böyle rengarenk oluşu.
Bunlar böyle süs kuşu işte. Bunların fiyat ne abi?
Olur be, Seyfo getiriyorsa koy ya. Vallahi diyorum be, Seyfo getirdi bir ay önce. Koyduk üzerlerine. Şurada bir toptancı var, geldi. yedi yüz elli lira verdi. Gitti hepsini. Güneşli de.
Benim elimde kalmadı yavru ya. Buna buna iki tane yavru yavru ayırdım, onlar da istiyorlar.
Ha bilmiyorum.
Olmaz dedim.
Ne yaptın kanaryaları?
Ne oldu köyde? Para otuz lira.
Hani bir ara şey yapmıştın sen
Geliyorum dedim, tamam gel al dedim kuşlarını ya.
Parçaladı geçen sene o.
Herkes istiyor.
Beşer yavru, dörder yavru. Nerede o bir yerde pazar oluyor ama Çorlu'da mı nerede pazar var da.
yirmi lira abi, yirmi lira.
Ne haber kardeşim, nasılsın?
Merhaba abi, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Çok şükür abi ya. Son kalan kuşlarımız abi. Tane yirmi lira.
Arka tepenin fiyatı ne?
yirmi abi.
yirmi T L mi?
Beyaz var tip bacasız yirmi T L. Dönekler var, dönek grupları. Dolap dönek tane yirmi lira. Son kalan kuşlar abi.
Aynen.
Erken geldik, erken bitirdik kuşları.
Aynen. Kardeşim görüşürüz, kendine iyi bak.
Sağ ol abi. Ben, bende yalan yok, anladın mı? Neyse o. Ben sana dedim. Bunlar benim değil, arkadaşımın kuşları.
Bak adamı duyuyor musun?
Beyazların fiyatı ne?
Beyazlar takım iki yüz lira. Hazır eşli.
Eyvallah. Şunun fiyatı ne?
yüz lira.
yüz T L. Abi baskaların fiyatı ne?
Selamünaleyküm.
Tane elli T L.
Ay, hayırlı işler efendim. Yusuf ne haber?
Oo, hoş geldiniz abi.
Bu ne ya böyle Baba Reşat gibi.
Selamünaleyküm.
Abi abi yaşlanmışsın abi ya.
Abim hoş gelmişsin gene.
Hoş bulduk abi, ne yapıyorsun?
İyi abi, sağ olasın. Gene güzel kuşlar getirdik abi, yedi sekiz tane sattık.
Abi her hafta gönderiyorsun zaten, alıcı da geliyor. Fiyatlar ne abi sende?
Ya dumanlı takımlar var, yüz lira istiyorum. Şurada açık mavi var bir tane, ona yüz lira istiyoruz.
Baskanın fiyatı ne? Şurada baska var bir tane.
Baska elli lira istiyoruz abi.
elli T L.
Abi hediye kuşlar mı?
Gayet güzel bir baska.
Evet abi güzel.
Abi hediye kuşu.
Ha? O vermez.
Mavimiz de bu abi. Açık mavi.
Geldik oraya. Abi beni çeksin. Abi beni de çeksin abi.
Güzel abi maşallah.
Gayet güzel bir kuş yani.
Abi bizi de çeksin.
Tamam oğlum sizi de çekeceğim abi, sizi de çekin. Ha.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam. Ne yapıyorsunuz?
Selamünaleyküm.
Kuş almaya mı geldiniz?
Hiç abi. Evet abi.
Yeni sen Allah Allah, kaç tane var?
Biz kuşçuyuz abi. Sıfır. Şu an yok.
Sıfır.
Ama alacağız.
Alacak mısın?
Besliyoruz. Besliyoruz.
Kümes var mı?
Va- yok ama yapacağız kümesi.
İyi oğlum, on, yapın kümesinizi ondan sonra gelin.
Ve benim çatım, çatıda bir tane var.
Çatıda bir tane kümesim var. Helal olsun vallahi.
Kilitli. Abi sen bu çocuğa kuş mu vereceksin?
He, bir tane vereceğim.
Ben de versene.
Oğlum şimdi bir tane getirdim, onu ona vereceğim. Sonra da size getireceğim.
Hangisini vereceksin abi?
Vereceğiz. Hadi sen bekle. Tamam. Evet arkadaşlar, burada toplu oyun kuşları var.
Misafir ederiz. Semaverimizi yakarız yani.
Arkadaş kuşları kuşçuluğu bırakıyor.
Toptan veriyor ya.
Kaç tane var?
Burada da var. kırk tane yakın var.
kırk taneye yakın var maşallah.
Ayak hareketi var onun. Renk de var ya.
Sesli hayvan ya. Tane başı fiyat nedir reis?
Tane başı otuz lira baba.
Tane başı otuz lira.
Bu ola kaç lira abi?
Bu arada
Kaç tane sökük var?
yarı yarıya.
Yarı yarıya sökük.
elli tane kuş var, yarı yarıya sekiz.
Kuşlar hakkında bilgi ver istiyorsan.
Kuşlar çiftlikte kalmış baba.
Aha.
Çatalcıdan gelme. Alan uçurun kaçırın. Çok aşırı bilgi sahibi değiliz yani.
Toplu ne olur bunların hepsi?
İşte elli tane kuş var. Kelle başı otuz dedik baba.
Kelle başı otuz T L.
Evet, içinde yüz milyonluk kuş, kuş var. elli milyonluk da kuş var. yirmi milyonluk da var.
O zaman bir numara paylaş. Kuşa ihtiyacı olan seni arasın.
beş, beş yüz otuz sekiz sıfır altmış bir otuz üç otuz.
Ertan. Şöyle kuşlara çekim arkadaşlar ben sizler için. Her çeşit kuş var dostlar. Her çeşit derken hepsi oyun kuşu yani renk olarak her çeşit var.
Alın uçurun kaçırın.
Hacı abi kolay gelsin. Dostlar burada çok mükemmel bir Arap var. Abi şu Arap'ı elle gösterir misin? Şebapçılar şöyle bir kuş görsün. Biraz da kuştan bahsedersen abi.
Abi bu kuş buraya gelecek bir kuş değil aslında da. Benim burada arkadaşım getirdi bana da.
Evet abi. Ne kadar abi bunların fiyatları şimdi?
Abi bu son sekiz yüz olur herkes.
sekiz yüz T L. Seni şöyle bir kapak yapayım mı abi videoya? Tamam abi aldım. sekiz yüz T L gerçekten kuş güzeli maşallah. Bilmiyorum videoda nasıl çıkıyor ama renk simsiyah ya. Dişisi takım fiyatı neydi bunların?
Takım bin lira abi.
Takım bin lira.
Kırmızı şekerler ne kadar abi?
Şekerler yüz elli abi.
yüz elli T L. Abi sen hayırlı satışlar, görüşmek dileğiyle. Eyvallah. Dostlar, bir pazar videosunun daha sonuna geldik. Yer İstanbul Halkalı, Halkalı Dereboyu Caddesi'nde. Bütün eş dostlar, eş dostları bekleriz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoyla görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet.